Merhaba arkadaşlar, Gemi Sever'in yeni dostunda hoş geldiniz. Bugün korku oyunlar serimize başlıyoruz. Bugün Lanetli Musallat'ın oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Türk yapımı bir korku oyunu. Deniyorum sizlerle birlikte. İlk defa deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Hemen hızlıca play tuşuna basalım. Bak görelim bakalım neler olacak. Allah. Evet. Evet arkadaşlar. Niye karanlık etraf? Maşallah. Güzel bir malikane geldik arkadaşlar. Bu tarz şeyler zaten buralarda meydana gelir. Tarz olaylar böyle.
Elektrik faturasını ödememiştir.
<laughs> Fenerimiz var mı? Aa, varmış fener. Ha, şimdi geldi. Feneri yaksam iyi olacak. Yaktım zaten. O Duracell al abi. Aa. Aa, tek attım, bir tane anahtar buldum hemen. Notumuzu okuyalım. Annem bugün doktora götürdük. Doktor bir sürü ilaç verdi. Umarım işe yarar. Sürekli kendi kendine konuşuyor. Dedikleri hiçbir şey anlamıyor. Babam da sürekli çalışma odasında hiç dışarı çıkmıyor. Ne yapıyor orada hiç bilmiyorum. Hmm. Anahtar bulduk ama üst katlara bakalım. Kapı sıkışmış. Tamam. Kapı için anahtar gerekiyor diyor. Demek ki bizim anahtar buraya işe yaramıyor. Buraya bakalım. Bu kapı da bu kapı da sıkışmış. Bu kapıda anahtar istiyor. E, nereye gideceğiz? Bura mı? Yukarı mı? Mutfak. Ha, bu kapıları bir deneyelim. Kapı sıkışmış. Bu kapıyla bir işimiz yok. Mutfak burası. Direkt mutfak yani. Ne oluyor lan? Bağırma. Ulama bana. Öğremeler başladı yine. Batarya aldım. Oba. Aha. Bir not daha. Günlüğümü kaybetmiştim. Bugün buldum ama sayfaları kaybolmuş. Annem yatak odasından çıkmıyor. Gündüz uyuyor, gece uyanıyor. Bazen elbise dolabına ağlarken buluyorum onu. Sanırım aslında hiç artıyor yaşayacak bir işe yaramıyor galiba diyor. İlginç. Oh no. Bu ne? Kutu burada değil miydi abi? Yoksa yanlış mı gördüm videoda? Neyse. Sorgulamayalım. Kapıları da kapatalım. O yalnız donarak oynanıyor. Abi malikane çok büyük ya, güzel.
Evet, burayı açıyormuş. Bir batarya karşılıyor bizi. Güzel alışımlı kapı ama kilitli. Öyle Allah. Selamun aleyküm. Kimsin? Necisin? Niye orada duruyorsun? Bir bana bu soruların cevaplarını bulsun. Ne abi?
Başka bir karakter herhalde o.
Üstüme koşmazsın değil mi? Evet. Ha. Aa, adam anahtardan gel geç, bu evden hemen çıkmalıyım diyor. Batarya aldık. Oo, burada bir sürü asit masit var. Öldürücü maddeler. Bu ne böyle?
Not var.
Yetti artık, dayanamıyorum. Babam bir işler çeviriyor ama tam emin değilim. Annemi odasına kapatıp bütün gün çıkmadılar. Daha sonra caminin imamı geldi. Saatlerce konuştular, odasını fırçaladılar. Dinledim. İmam bu iş beni aşar, musatla ilgilenen biri var orada düşün dedi. Ne yani, anneme düşündüğüm şey mi olmuştu dedi. Abi bu nasıl bir yer ya siz? Wow. Kasa var. Kasayı açtık. Aa, şifre isteyecek zannettim. Direkt anahtarmış. Ve aldık. üç altı üç altı yedi bilmem ne bilmem ne. Biri burada matematik çalışmış herhalde. Alaka burada.
O işine yarayabilir. üç altı yedi.
Şifre oyunda var mı acaba? Aa! Aa! Biri geçti, biri geçti, biri geçti. Biri geçti, biri geçti, biri geçti. Ama yok şimdi.
Az önceki adam.
Nereye çıktın lan?
Az önceki adam değil mi?
Az önceki elemandı, evet. Kamera yansımıştır umarım. Yani ödüm koptu lan. Nasıl bir game? Şöyle müzikler vermeyiniz. Evet, yeni oda, yeni heyecan. Bu ne? Bu ne abi? Niye uçuyor bunlar? Allah Allah. Niye uçuyorlar?